Ne ifret gibi çıkarsın karşıma, ödümü kopardın.
Sana onca altın verdim. Oruca dair malumat var diye. Nerede?
Malumat mı var ki vereyim? Herkesin bildiğini bilirim işte. De git, çekil önümden.
Bana bak Asiye karısı. Niyetin beni geçiştirip altınların üzerine yatmaksa hiç heveslenme, yakarım çıranı.
Çek şunu, ne yaparsın sen?
Despina İzabel'le kavga etmiş. O yüzden düşürmüş çocuğunu. Hadi söyle sebebini. Yoksa alimallah elim kayıverir, yırtarım gırtlağını.
Nereden bilirim ben? Her zamanki kavgalarıdır işte.
Yok yok yok, öyle değil. Öyle değil. Ama sen bilirsin sebebini. Hadi anlat.
Despina'nın babası öldürüldü. İşin içinde Isabel'in parmağı olduğunu düşünmüş.
Ne alaka?
Despina'nın babasını öldüren İshak. Ona babasının yerini ispiyonlayanın Isabel olduğundan şüphe etmiş.
Ne dersin? Orucun abisi İshak katil öyle mi? Bak bu verdiğin malumat bütün altınlara değdi. Aferin. Aferin. Abisi katil, kardeşleri de onu koruyor. Şimdi yaktım çıranı Oruç. Sen benim parmağımı aldın. Ben de senin kelleni alacağım.
Unitayı çökertmek için Kalimnos'un fethi gerek dersin ama fethi için kuvvetli destek gerek Baba Oruç. Osmanlı kabul eder mi böyle bir şey?
Kabul ettirmek zorundayız.
Vay! Hele de bak.
Unite hakkında çok önemli bir bilgi edindim. Bir an önce öğrenmen gerek.
Ne oldu Baba Oruç?
Benim ivedi görüşmem gereken bir mesele vardır. Burak Reis'e sonra gideriz.
Ama bu ünite meselesi için mühimdi Burak Reis'le görüşmek.
Bu da ünite meselesi için mühim. Evvela buradaki malumatı öğrenelim. Sonra Burak Reis'e gitmek daha iyi olacaktır. Siz burada bekleyin, ben geleceğim.